Ben sunuma şöyle başlamak istiyorum. Geçenlerde Nursen de bu konuyla ilgili bir sunum yapmıştı ve kendisinin sunumundan sonra şöyle bir yorum duymuştum. O yorumdan sebep bu şekilde bir yol ilerleyeceğim. Demişti ki e, ya kavramları açıklaman çok iyi oldu gerçekten. Çünkü ben işte şu kavram ve bu kavram arasındaki farka çok e, hakim değildim. E, dolayısıyla ben de şimdi öncelikle kavramların tanımıyla başlayacağım. Çünkü önemli olduğunu düşünüyorum. Hem konuştuğumuz konuyu daha aktif bir şekilde dinlemenize yardımcı olacak. Hem de yaşanan şeyin adının konması, tanımının e, yapılması yaşanan şeyi anlamamıza da yardımcı oluyor. Ve yardımcı olurken e, çözümler geliştirebilmemiz noktasında da olanak tanıyor. E, Ben cinsel şiddetle mücadele nokta org sitesinden e, işte cinsel taciz, cinsel saldırı, cinsel şiddet gibi birkaç tane e, tanımı direkt çok e, bağımsız kalmadan okuyarak ilerleyeceğim. Daha sonrasında sunumuma geçeceğim. E, Şimdi cinsel şiddet, şey, cinsel taciz dediğimiz şey aslında kişinin onayı olmaksızın gerçekleştirilen ve fiziksel temas içermeyen rahatsız edici cinsel eylemler, söz veya davranışlar olarak tanımlanabilir. E, nedir bu? Onay almaksızın cinsel içerikli mesaj atmak, laf atmak, e, ısrarla ilişki teklifi etmek ya da e, cinsel organın fotoğrafını yine onay olmaksızın e, başka birine yollanması. E, bunun e, yanı sıra yine onay olmaksızın gerçekleştirilen fiziksel temas içeren e, cinsel eylemler ise cinsel saldırı olarak geçiyor. E, burada da e, hepsinin altını çizeceğim şey onay alınmadan yapılıyor olması. E, onay almaksızın makas almak, e, fiziksel temasta bulunmak, ilişki sırasında prezervatifi çıkartmak, e, karşı tarafın istemediği halde seks oyuncakları ya da e, herhangi bir nesne kullanmak gibi şeyler cinsel saldırı altına giriyor. E, cinsel şiddet dediğimiz şey onay almaksızın onay inşa ederek veya onay almanın söz konusu olmadığı durumlarda e, kişilerin uyguladığı cinselliğe yönelik teşebbüs veya tehdit içeren her türlü eylem e, ya da davranış ve müdahale. E, burada e, cinsel yönelimin, cinsel kimliğin e, ya da toplumsal cinsiyet ifadesini hedef alan e, onayın var olmadığı istenmeyen şeyler olarak düşünebiliriz. Örneğin bir kişinin bedensel veya cinsel bütünlüğüne yönelik müdahale etmek de bunun içerisine giriyor. Yani cinsel sağlığı tehdit eden müdahale, üreme sağlığı ile ilgili ilaç veya hizmetlere erişimin engellenmesi, e, cinsiyet kimliğine karşı yapılan zorunlu operasyonlar gibi. E, cinsel istismar dediğimiz şey de e, uluslararası sözleşmelerde ve ulusal hukuk metinlerinde çocuk olarak tanımlanan, yani on sekiz yaşının altındaki her bir birey için e, bir yetişkin tarafından cinsel olarak sömürülmesi. Burada e, karıştırılmaması gereken şeylerden bir tanesi akranların arasında e, merak sebebiyle yapılan e, cinsel oyun ya da akranlar arasındaki şiddet davranışları buna girmiyor. Bir yetişkin tarafından on sekiz yaş altındaki bir çocuğa yöneltilmiş olması gerekiyor. E, aile içinde gerçekleştirilirse de aile içi istismar olarak geçiyor.
E, hayvanın cinsel istismarı var. Burada hayvanların insanlar tarafından cinsellik içeren eylem yoluyla veya cinselliğe müdahale edilerek suistimal edilmesi. E, nedir bunlar? Örneğin işte vajinal, anal veya oral penetrasyon, bir obje kullanarak penetrasyon, üremesini kontrol altına alma, sürekli hamile bırakma, sütünü ele geçirme amaçlı uygulanan suni tohumlama, e, cinsel tatmin uğruna hayvanı yaralama ya da öldürme. E, burada bir vegan olarak ek bir parantez açarak şöyle bir şey eklemek istiyorum. E, hayvansal süt ve süt ürünleri tüketmek demek aslında hayvansal cinsel istismara ortak olmak demek. E, aynı zamanda şunu da hatırlatmak gerek ki hayvana cinsel istismarın suç kapsamına alınması ve para cezasına çevrilemeyen caydırıcı hapis cezalarının uygulanması e, gerekiyor. E, şiddet döngüsünden bahsedeyim. Şiddet içeren ilişkilerde şiddet davranışlarının belirli bir döngü içinde devam etmesi. Araştırmalar gösteriyor ki aslında şiddet eylemini bir kere uygulayan bir kişi özür dileyerek karşısındakini ilişkiye devama ikna etse dahi e, tekrarlama olasılığı oldukça yüksek. E, tecavüz kültürü dediğimiz şey e, önemli bir tanımlardan bir tanesi, gene e, farkına varılması gereken. E, tecavüz ve cinsel şiddet birim, e, biçimlerinin çok yüksek oranda görüldüğü kültürde tecavüzün ataerkil normlar ve yanlış inanışlar yoluyla normalleştirilmesi. Yani bu bireysel sahiplenmeyi değil, toplumdaki o genel kabul, yani bireysel sahiplenmeden kastım tecavüz e, değil, toplumdaki o genel kabul ve yadırgamama üzerinden kodlanan bir şey aslında bu tecavüz kültürü. E, tecavüzün normal olduğu yaklaşım, yani işte erkek yapar, kadın kuyruk sallamıştır gibi, e, kadının güvenilmez olduğu algısı, işte kadının sözüne mi güveneceğiz, e, ya da işte kadını aldatır, kadın şeytandır gibi sözler. Erkeğin doğal suçsuzluğuna olan inanç, yani erkeğin hormonları, erkeğin beyin yapısı, cinsel dürtülerinin kontrol edilemez olduğu iddiası gibi şeyler, e, hayatın her alanında sosyal olarak inşa edilerek aktarılmasına tecavüz kültürü deniliyor. E, bir de mağdur suçlayıcılık var. Ondan da hemen bahsedip daha sonra e, devam edeceğim. Yaşanılan bir mağduriyette e, çeşitli gerekçelerle kabahati o mağduriyeti yaşayan kişiye e, yapıştırarak faili aklama durumu. Yani kişinin yaşadığı şiddeti gizlemek zorunda kalmasının önemli sebeplerinden bir tanesi aslında bu mağdur suçlayıcılık e, kültürü. Cinsel şiddetin sürekli mağdur olan kişi üzerinden konuşulmasına, faillerin yok sayılmasına neden oluyor. E, şimdi onay nedir ve onay kültürü ne demektir? Bunu tartışalım. E, onay kişinin belirli bir davranışı ki bu illa e, cinsellik olmak zorunda değil ama bugünkü konumuz cinsellik olduğu için ben cinsel onay üzerinde daha çok duracağım. E, yaşamak istediğini özgür iradesiyle, gönüllü olarak ve sözlü yolla ifade etmesidir. E, burada belirtilen onay aslında pasif bir onay değil. Yani kendinden emin olmadan, çekingen bir şekilde, e, kişiden kişiye değişir tabii ama buna değinmek gerek. Sadece hı falan şeklinde e, kararsız kalınan pasif onaylar aslında onay olarak değerlendirilemez. E, uyku hali, alkol ya da uyuşturucu kullanımı e, onay gösterilebilecek zamanlar değildir. E, sessizlik bir onay göstergesi değildir. Burada bahsettiğim onay aktif, istekli ve e, kişilerin heyecanlı ve coşkulu bir şekilde verdiği onaydan aslında bahsediyorum. E, burada karıştırılmaması gereken e, bir, bir nokta var. O da arzu ve onayın aslında e, birbiriyle aynı şey olmadığı. Her ne kadar arzu duyuyor bile olsa kişi, cinsel e, uyarılma bile olsa bu onay verdiği anlamına gelmez. Yani arzuluyor olmak e, o cinselliği yaşamaya hazır olduğunun bir göstergesi değil. Fizyolojik bir tepki olabilir, bu onay olarak alınamaz. E, yani sessizlik ve vücudumun uyarılmış olmasının onay kapsamından çıkarılması şu açıdan önemli. Tüm bunların onay olarak kabul edilmemesi tecavüze uğramış birisine yönelik ama sen de inlemişsin, e, karşı koymamışsın, meme uçların sertleşmiş, demek ki sen de istiyordun şeklinde aslında tecavüz aklama girişimlerini ortadan kaldırır. E, çünkü insanlar travmatik olaylar yaşadıkları zaman hiçbir tepki veremeyebiliyorlar. E, bağıramayabiliyorlar, karşı koyamayabiliyorlar, kas katı kesilebiliyorlar. Tecavüz gibi travmatik durumlara e, insanlar e, bu tarz tepkiler verebilirler ve bu tepkilerin tam da saydığım sebeplerden bir onay olmadığını fark etmek e, verilecek cezalar açısından da oldukça önemli. E, onayın tek, e, tek seferlik olduğunu e, vurgulamak önemli. Bir davranışa bir kere onay verdim diye bir daha onay vermek zorunda değilim. E, ilişkilendiğim kişi veya kişilerle e, onay çerçevesinde yaşadığım bir şeyi her defasında yaşamak istemeyebilirim. E, bu yüzden evet, onay her defasında alınması gereken bir şey. E, karşımızdaki insanın düşüncelerini tahmin etmek ya da hayır cevabını duyana kadar ilerlemeye devam etmek aslında yapmamamız gereken bir şey. Yani hayır hayır demektir, doğru, ama ilişkilendiğimiz kişi çeşitli sebeplerden hayır diyemiyor olabilir. E, bunlara da değineceğim. Dolayısıyla hayır hayırdır, e, yani hayır hayırdır'ı evet evettir'e çevirmek bu noktada önemli. Çünkü onay alarak ilerlememiz e, güveni arttırır. Birbirimizin karşılıklı olarak sınırlarını e, ve o sınırları ihlal etmeden e, öğrenmemizi sağlar. E, İlişkilendiğimiz kişilerle saygılı ve güvenli yollar inşa etmemiz gerekiyor. Bu da onay alarak devam edilen ilişkilerde e, gerçekleşir. E, onay kavramı sadece kısa süreli ilişkiler için ya da ilişkiye e, yeni başladığımız ve birbirimizi yeni tanımaya başladığımız dönem için geçerli değil. Uzun ilişkilerde de geçerlidir. Çünkü birisiyle uzun süredir birlikte olmam, yani birisi uzun süredir birlikte olmamız e, o kişinin vücudunun kullanım hakkının bizde olduğu anlamına gelmez. Partneriniz ya da partnerleriniz her dokunuşa, her öpüşmeye ya da her okşanmaya her an hazır ve istekli olmak zorunda değiller. Tıpkı sizin de her an, her durumda hazır olmayacağınız gibi.
E, cinsel davranışlar çok geniş bir yelpazede çeşitlilik gösterebilir ve cinselliğin tanımı da dolayısıyla kişiden kişiye değişir. E, hafif bir dokunuş, örneğin omuza dokunma, kimisi için önemsiz bir şeyken e, kimisi için sınır ihlali olabilir. Cinsel davranışlar çeşitlilik gösterdiği gibi sınırları da çeşitlilik gösterir ve herkesin sınırı farklı yerlerde başlar ve farklı yerlerde biter. E, kimisi seks oyuncağı kullanmaya oldukça istekliyken kimisi bunu iğrenç bulabilir. E, peki biz tüm bu sınırları nasıl bileceğiz? Tahmin ede ede ya da vücut dilini yorumlamaya çalışarak mı ilerleyeceğiz? Hayır. E, onay kavramı kişilerin hem kendilerini hem de ilişkilendikleri kişileri tanımaya e, yardımcı olur. Dolayısıyla cinselliğe olumlu ve güçlendirici bir bakış açısı da sunar. E, partnerinizin e, kendisine ne şekilde yaklaşılmasından hoşlandığını anlamanızı sağlar. Sürekli iletişim halinde kalmak, partnerinizin bir davranışa devam etmek isteyip e, istemediğini öğrenmek açısından da önemlidir. Dolayısıyla sınırların zorlanması gibi bir sakıncayı da barındırmaz içinde. E, onay süreci bu arada karikatürize edildiği gibi bir ilerleme şekli değildir. Yani hep işte e, söylerler ya, e, birazdan seni öpeceğim, onayın var mı? Ya da işte birazdan kalçana dokunacağım, onayın var mı gibi ilerlemekten bahsedilmiyor burada. E, bu onay tamamen kişilerin kendi aralarında hemfikir oldukları bir yöntem ile oluşturulabilir. E, safe word denilen güvenilir sözcük örneğin seçilebilir ve o sözcük e, duyduğunuz zaman durmanız gerektiği anlamına gelir. E, ya da iyi misin, nasıl hissediyorsun, e, mutlu musun, hoşuna gidiyor mu gibi sorular sorulabilir. Yani taraflar ne gibi bir onay süreci üzerinde hemfikir olduysa e, konuşularak kararlaştırılabilir ve uygulamaya koyulabilir. E, gelelim onay inşasının ne olduğuna. E, bir kişinin karar verme yetisini kendi isteğimiz, kendi çıkarlarımız doğrultusunda manipüle etmek onay inşasıdır. Yani basitçe kişinin hayırını evete çevirmek onay inşasıdır. E, bunu fiziksel zorlama içermeyen yöntemleri var. Örneğin işte ısrar etmek, sürekli talep etmek, e, manipüle etmek, karşıdaki insanı rahatlat, e, rahatlatacak yalanlar söylemek, e, duygusal tehdit, işte onay vermezsen o zaman ben de başkalarıyla birlikte olurum. E, ikna süreçleri, işte karşıdaki insana sürekli iltifat etmek, e, o kişiye maddi destek e, sunmak, hediye almak gibi. E, duygusal baskı kurmak, yani kişiye kendini suçlu hissettirmek. E, ya da kaygıyı azaltmak, yani birliktelikleri üzerine güvence vermek. Ya zaten evleneceğiz, ne olacak ki işte sevişsek falan gibi. E, onay inşası çerçevesinde konuşulacak şeylerden bir tanesi otorite kavramı. E, taraflar e, bir tanesi otorite pozisyonundaysa, yani eşit konumlarda değillerse, E, bu durumda yani taraflardan bir tanesi diğeri üzerinde güç kuruyorsa burada varsa bile onay aslında sorgulanmalı. Çünkü belli başlı e, çekincelerden veya korkulardan sebep istemediğini söyleme hakkına sahip olmayabilir. Yani hayır derse işini kaybedeceği için, dayak yiyeceği için, çocuğunu göremeyeceği için, ilişkisi biteceği için bu örnekler çoğaltılabilir. Hayır diyemiyor olabilir. E, korku veya baskı nedeniyle evet demiş olabilir ve evet demek zorunda kalmış e, desem aslında daha doğru olur. E, ve e, bir yerde duymuştum, o şeyi alıntılayarak söyleyeceğim. Dolayısıyla aslında onay ayrıcalıklı bir tartışmadır diyebiliriz. Çünkü hür irade ile onay verme durumu herkes için geçerli olmayabilen ayrıcalıklı bir şey olabiliyor kimi örneklerde. E, ama bunu tersine çevirip e, güç ilişkilerinin onay verip vermeme durumumuzu etkilemediği, herkesin güvende hissettiği ve işte e, cinsel hazzı istediği gibi yaşadığı bir ilişkilenme e, mümkün olmalı. Çünkü onay aslında herkes için. E, interseks, akışkan cinsiyetli, e, cinsiyetsiz, kadın, erkek, gay, lezbiyen, e, heteroseksüel, biseksüel, e, trans, na-trans, yani cinsiyet kimliği, cinsel yönelimi ne olursa olsun, nasıl tanımlıyorlarsa tanımlasınlar, e, herkes için e, geçerlidir. E, engelliler için geçerlidir. Engelli bireyler cinselliği haz dolu ve onaya e, dayalı yaşama haklarına sahipler. E, şey gibi düşünülebiliyor, yani e, engelli insanların sanki bir cinsel hayatı yokmuş gibi düşünülebiliyor. E, dolayısıyla bu tarz şeyler tartışılırken e, onlar bu tarz tartışma konularının dışında bırakılabiliyor. Ama hayır, aslında onların da e, bunu tıpkı e, engelli olmayan bireyler gibi yaşama hakları var. E, herkes için onay şeyi geçerli. Evli insanlar için de geçerli. Çünkü evlendikten sonra tamam artık ne zaman istersem seks yapabilirim. Zaten bunun için evlenmedik mi gibi bir bakış açısı olabiliyor. E, oysa onayın evlilik sözleşmesi dahilinde de e, var olduğunu kabul etmek evlilik için e, tecavüzlerin e, yaptırıma uğramasının önünü açar. E, burada şöyle bir şey e, duymuştum ben. E, örneğin bir cinsel saldırı suçu e, savcının doğrudan soruşturması gereken, yani haberdar olan bir kişinin e, bunu e, suç duyurusunu başlatmasıyla birlikte işleme alınan bir şey. Daha sonra bunu e, sunan kişi bu suç duyurusunu geri çekse bile bu aslında devam ediyor. Savcılığın bunu devam ettirmesi gerekiyor. Ama evlilik içi cinsel saldırıda eğer kadın şikayet ediyorsa e, ancak o koşulda bu suç duyurusu kapsamına giriyor ve soruşturulmaya başlanıyor. Yani şikayete bağlı bir soruşturma var orada. Ve üstüne üstlük kadın geri çekerse o noktada e, soruşturmada durduruluyor gibi bir durum var. E, dolayısıyla aslında burada onay inşasının sadece e, evlilik gibi bir sözleşme dışında bir ilişkilenme biçimi yaşayan insanlar için geçerli olduğunu düşünmek, evlilik içindeki tecavüz e, durumlarını aslında göz ardı etmek oluyor. Dolayısıyla bunu da e, burada vurgulamak önemli. E, bahsettiğim gibi bir otoriter bir durum varsa ve ben zaten hayır demek için bir yetkim yoksa, dolayısıyla burada aslında söylediğim evetin çok da evet olmadığını e, vurgulamak gerekli. Çünkü zaten bir seçeneğim yoksa ve mecburen evet diyorsam o zaman ona inşa, onayımın alınması da o kadar da gerekli bir durum gibi durmuyor bazı örnekler içerisinde. Ee, <clears throat> onun dışında ben konuşmama e, onay kültürünün ne olduğunu, yani tanımları yaparken tanımların hepsinden bahsetmiştim ama sadece onay kültürünü dışarıda bırakmıştım. Onu en sona sakladım. Çünkü e, onay kültürünü açıklamadan önce onayın ne olduğu ve onay inşasının ne olduğunu e, anlamanın e, önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden şimdi onay inşa, e, onay kültürünün ne olduğundan bahsedeceğim e, biraz. E, duygulara ve cinselliğe dayalı tüm ilişkiler ve ilişkilenmelerde rızanın varlığının sorgulandığı ve konuşulduğu bir iletişim biçiminin topluma yerleşmesidir. Yani onayın olup olmadığının sürekli sorgulanması ve kişilerin birbirinin sınırlarına saygı duymalarına dayalı bir iletişimin toplumun kültürüne yerleşmesi. E, dolayısıyla bizim e, aslında bu noktadan itibaren onay kültürünün normalleştiği bir e, şey için mücadele ediyor olmamız gerekiyor. E, bunun az evvel saydığım pek çok şey için hem evlilik içi tecavüz, e, hem tecavüzde aslında zaten belli başlı e, şeyleri yapmadığı için sen de istiyormuşsun falan gibi e, şeylere maruz kalmamak ve tecavüzcünün suç almasına engel teşkil edecek durumları ortadan kaldırabilmek için e, onay kültürünün ne olduğunu iyi anlamak ve onay kültürünü toplumun her yerine yayabilmek önemli. Bu e, güç ilişkilerin olduğu bahsettiğim durumlarda dahil. Yani bu güç otorite ilişkilerinin ortadan kaldırıldığı ve herkesin gerçekten kendi e, isteği ile e, bir ilişkilenme biçimi yarattığı bir kültür yaratmak e, önemli diyeyim.
Güncel siyaset, kültür, işçi, kadın, çevre, göçmen ve L G B T artı haberleri ve Marksist teori için marksist nokta org'u takip edin.